Arkadaşlar geçen hafta e, S Q L'e giriş yaptık. Veritabanı tasarladık, içerisinde tablo tasarladık. Normalizasyon kurallarına göre nasıl bir database tasarlanır bunları gördük. En son e, indeksleme yöntemini, clustered index, non-clustered'ı gördük. Bir tane non-clustered oluşturmuştuk. Bu non-clustered'ların e, belli bir zaman aralığında, belli bir periyotlarda yenilenmesi lazım. Niye yenilenmesi gerekiyordu? Bizim clustered index oluşturduğumuz bir kolonda fragmentation kayıtları oluşuyor değil mi? Neydi fragmentation kayıtlar? Fragmentation kayıtlar sıraya sokulmamış, sonra eklenmiş kayıtlardı. Bizim bu fragmentation kayıtları, yani sıraya sokulmamış kayıtları e, sıraya sokulması sağlamak için, indeksin bir daha çalışması sağlamak için bir yöntemle belli periyotlarda bu indeksi çalışmamız gerekiyordu. Bunun için dedik ki oluşturduğumuz database'de okul sistemi D B diye bir database oluşturmuştuk. Hangi buradan oluşturduk, mı? Bakayım. Unique öğrenci T C K N non-cluster diyor. Öğretmen indeksleri, öğrenciler indeksleri. Evet bakın. Öğrenci okul numarasına göre arkadaşlar bir tane indeks oluşturmuş. Öğrenci okul numarasına. Demişiz ki biz okul numarasına göre çok fazla öğrenci arıyoruz. Bu okul numarasını indeksleyelim. Yani küçükten büyüğe doğru sağlansın. Dolayısıyla biz veri tabanına git okul numarası şu olan öğrenciye getir dediğimiz zaman daha hızlı sorgulama işlemini yapmak için bir non-clustered indeks oluşturmuş. Dedik ki bu non-clustered indeksin fragmentation kayıtlarının sıraya sokulmasını sağlamak için arkadaşlar gelip arada buraya sağ tıklayıp rebuild veya reorganize diyerek OK diyerek sıraya sokmamız lazım fragmentation kayıtları. Dedik ki bu işlemi nasıl yapacağız yani? Bir program yaptığımızı varsayıyoruz. Veri tabanı var. Veri tabanında birkaç tane tablodaki birkaç tane kolonu non-clustered yaptık indeksini. Daha sonra kalktık programı bir şekilde kurduk. Arada biz kendimiz gidip veri tabanını açıp sağ tıklayıp reorganize mi diyeceğiz? Veya oradaki adama bu işlemi gösterip abi işte haftada bir, on günde bir, on beş günde bir bu işlemi yaptık diyecek halimiz yok. Dedik ki bu işlemi bizim arka planda otomatik yapmamız lazım. Nasıl otomatik yapmamız lazım? Veya şöyle düşünün.
Ee, bir şirkette veri tabanı yöneticisi olarak çalışıyorsunuz. Böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Şimdi o şirkette veri tabanı yöneticisi olduğunuz için her zaman gidip bunu elinizle yapabilirsiniz. Ama iş yükünüz oluştuğu zaman, yapmanız gerektiği zaman bunu unutabilirsiniz. Bunu programatik bir hale döküp belli periyotlarda bu işlemin S Q L arka planda kendisi yapması lazım. Nasıl yapacağız? Bunu da arkadaşlar bakın aşağıda S Q L Server Agent diye bir aracımız var. S Q L Server Agent. Agent arkadaşlar zamanlanmış görevleri e, barındırıyor içerisinde. Ne demek zamanlanmış görevler? Şunu yapabiliyorsunuz. İşte haftanın her pazar günü şu saat ile şu saat aralığında şu işlemi yap. İşte haftada üç gün, pazartesi, çarşamba, cuma günleri şu saatte şu işlemi yap. Ne bileyim ayda bir kere, haftada her günü, ayda iki kez, on beş günde bir gibi belli periyotları belirleyerek o periyotlarda şu işlemi yap diyerek belirtmiş olduğunuz işlemi yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Biz de burada S Q L Server Agent yardımıyla haftada bir kez veya bize kalmış on beş günde bir kez, haftada iki kez bu indeksleme işlemini yaptıracağız. Peki nasıl yaptırıyoruz? Bakın indekse geliyorum, sağ tıklıyorum, reorganize diyorum. Yukarıda arkadaşlar script diye bir menü var, görüyor musunuz? Bu script menüsünü S Q L'deki çoğu ekranda görürsünüz. Yanındaki ok işaretini genişlettiğiniz zaman karşınıza dört tane seçenek gelir. Script Action to New Query Window. Birazdan S Q L kodlarına geçtiğimiz zaman bir tane e, sorgu ekranı açacağız. Sorgularımızı orada yazacağız. Buradaki bahsettiği de sorgu ekranında bu işlemi bir script olarak göster diyor. Yani bu işlemin kodunu çıkar, bir tane sorgu ekranı aç, oraya koy diyor. Bu işlemin kod olarak kod halini görüyor. Script Action to File. Bu işlemin kodunu çıkar, bir tane dosyaya koy, dosyayı kaydet bir yere. Bunun için bir seçenek. Script Action to Clipboard. Bu işlemin kodunu kopyala, clipboard'a kopyala. Script Action to Job. Bu işlemi bir iş haline dönüştürür. Job iş haline dönüştürür demektir arkadaşlar. Script Action to Job. Buna tıkladığımız zaman New Job diye pencere geliyor. Çok güzel. Bu pencere arkadaşlar bizim S Q L Server Agent'ımızın penceresi. Yani burada <clears throat> indeksi reorganize etme işlemini bir iş haline dönüştüreceğiz. Bak burada diyor ki bir isim ver. Öğrenci alt tire okul no alt tire reorganize diyor. Öğrenci tablosundaki okul numarası kolonunu reorganize etme işlemidir diyor. İsim olarak. Buna bir kategori verebilirsin diyor. Bu iş hangi kategoride? Buradan gelip bir kategori seçebiliriz. Şu an seçmeyeceğim. İstersek açıklama yazabiliriz, açıklama description kısmına. Açıklama girebiliriz. Sol tarafta arkadaşlar sayfalarımız var. Step dediği kısım.
Efendim? Aynen öyle. Kaç kez tekrarlanacak? Buraya birazdan gelelim. Burası mıydı? Evet. Bakın sol tarafta arkadaşlar Schedules S C H E D U L E S okuması biraz zor.
Peki.
He?
Peki.
Schedules mı? Schedules. Schedules diye bir alan var. Burada arkadaşlar bakın alt tarafta şu an listede hiçbir şey görünmüyor. Ee, bir zaman tanımlanmamış. Aşağıdan new diyerek yeni bir zaman tanımlayacağız. Birden fazla zaman tanımlayabiliyoruz. O yüzden diyor ki buraya bir isim gir. Her pazar diyelim. Her pazarları e, işlem yaptırmak için bir tane zaman tanımlayacağım. Burada isim olarak her pazar diyor. Frekans diyor. Frekans belirle. Burada günlük mü işlem yapacaksın, haftalık mı işlem yapacaksın, aylık mı işlem yapacaksın. Diyorum ki haftalık işlem yapacağım. Recurs every way, haftada kaç kez işlem yapacaksın? Bir kez işlem yapacağım diyorum. Buraya bir olarak giriyorum. Ve geliyorum buradan bakın Sunday seçiyorum. İstersek buradan gelip Friday, Saturday, Sunday seçtiğim zaman haftanın cuma, cumartesi, pazar günleri bu işlemi yap demiş oluyorum. Bunları kaldırdığım zaman sadece haftanın pazar günleri bu işlemi yap demiş oluyorum. Haftanın pazar günü bir kere bu işlemi yapacağız. Daily frekans diyor. Saat kaçta bu işlemi yapacağız? yirmi üç sıfır sıfırda bu işlemi yapsın. İstersek şunu da seçebiliyoruz. Buradan gelip bu işlem şu saatte başlasın, şu saatte bitsin diye bunu da seçebiliyoruz. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. İlk zamanlarda çok fazla kayıt olmayacağı için işlem çok fazla uzun sürmeyecektir. Ama ilerleyen zamanlarda atıyorum bir sene sonra öğrenci tablosuna diyelim ki bir milyon, iki milyon kayıt oldu. Okul numarasını indeksleme işlemi e, takribi kaç dakika alır ben de bilmiyorum. Ama varsayalım e, otuz dakika alıyor. Biz gelip buradan e, diyelim ki saat on ikide başlasın. on iki çeyrek geçe bitsin dediğimiz zaman o on beş dakika o süre indeksleme işlemi yetmeyecektir ve sıkıntı çıkacaktır. Dolayısıyla buradan bir aralık belirleyeceğimiz zaman ya işin sığacağı bir aralık belirlememiz lazım ya da bir aralık belirlemeden sadece başlangıç saatini seçip bu işlemi tamamlamamız lazım. Başlangıç tarihi bugün tarihi seçebiliyoruz. End date diye bir kısım var.
Ve no end date. No end date derse arkadaşlar bir bitiş tarihi yok. Sürekli her pazarları saat yirmi üç sıfır sıfırda bu işlemi gerçekleştirecek. Ama end date dersek buradan gelip de atıyorum Haziran'ın on beş dersek Haziran'ın on beşine kadar bu işlemi yapacak. Haziran'ın on beşine kadar her pazarda bu işlemi yapacak. Haziran on beşinde bitirecek. Devam etmeyecek. Bunun gibi bir yöntemi de seçebiliyoruz. OK dediğim zaman bakın buraya her pazarları saat yirmi üç sıfır sıfırda işlem yapılacak diye yeni bir zaman tanımlanabiliyor. İstersem gelip new deyip tekrar bir zaman tanımlayabilirim. Her çarşamba da şu şekilde yap, her perşembe de bu şekilde yap diye birden fazla, on beş günde bir de şunu yap diye birden fazla zaman tanımlayabilirim. Buradan mıydı? Evet. Bakın arkadaşlar alert diye bir seçeneğimiz var. Alert arkadaşlar uyarı demektir. Hata olduğu zaman veya başka bir uyarı anlarında e, bu işin size mail olarak gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Veya yeni bir sayfada açılmasını isteyebilirsiniz. Bu işlemde hata olduğu zaman işte şu internet sayfasına yönlendir veya şu mail adresine şu maili gönder diye e, işlemi seçebiliyorsunuz. Ama bu durumda e, e-maili tanımlamak gerekiyor. Yani şu an gelip buradan e-mail seçtiğimiz zaman veya şuradan gelip notification'dan e-mail gönder. When the job succeeds, işlem başarılı bir şekilde sonuçlanırsa, when the job fails, işlemde hata olursa, when the job completes, işlem tamamlanınca, hata olmuş olmamış fark etmez. İşlem tamamlandıktan sonra anlamına geliyor. Buradan e-mail gönder. İşte ne bileyim yeni bir sayfayı aç. Not send ne demek bilmiyorum. Bu gibi işlemleri yap diyebiliyoruz. E-mail göndermek için buradan bir e-mail seçmemiz lazım. E-mail seçilebilmesi için arkadaşlar önce bir e-mailin tanımlı olması lazım. Tanımlı olan e-mailler buradan seçili geliyor. Bu gibi işlemleri buradan gerçekleştirebiliyoruz. Hata olursa bu işlemi yap, başarılı olursa bu işlemi yap veya işlem sonlandığında bu işlemi gerçekleştir diye seçebiliyoruz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar step kısmında ne varmış? Database Master. Burada bizlik bir iş yok. OK dedikten sonra bakın yeni bir iş oluşturmuş oluyoruz. S Q L Server Agent tarafında yeni bir iş oluşturmuş oluyoruz. OK diyerek bu işi tamamlıyorum. Gelip S Q L Server Agent arkadaşlar varsayılanı disabled'dır. Bakın burada yazıyor zaten. Disabled pasif anlamdadır. Çalışmaz yani. Bunu bizim aktif hale getirmemiz lazım çalışmaz. Sağ tıklayıp start diyerek başlatabiliriz. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Evet diyorum.
Diyor ki S Q L Server Agent'ı başlatmak istediğine emin misin diyor. Evet diyorum. S Q L Server Agent başlatılıyor.
Yoksa nereden yapıyoruz?
Hı? Yoksa mı? Yoksa yok. Management Studio yükleyince gelir. Yok mu orada? Kaç sürümü?
Kısıtlı sürümlerde
on dört mü? on altı.
kısıtlı sürümlerde Express sürümlerinde vermemişler.
Ahmet Hoca, Ahmet Hoca dedi ki Express'i yükledim.
Hı.
Express'i yükledim vermedi. <laughs> Neyse kaldırır geri yükleriz yine.
<laughs> Bir de on altı sürümü zaten daha hala deneme sürümü halinde. Niye illa on altı, on altı, on altı ısrar ediyorsun?
Onu kurdum.
Onu mu kurdurdu? Kim kurdurdu?
Server için. Çizim server açılıyor ya. on altı ya.
on altı mıymış?
Hmm, oraya o kurmuş. on altı kurmuş. Bazı şeyleri kabul etmiyormuş. Sen de yaparız diye. Neyse sen dördü yükleriz zaten.
S Q L Server Agent'ı başlattık da arkadaşlar. Connection'ı kapattım. Tekrar açınca çalışmış hale geldi. Biraz önce çalışmış hale gelmemişti. Genişlettiğim zaman
Browser'da da falan aynı şekilde.
kapalı açmak mı gerekiyor?
Açık açarsın.
Hatırlamıyorum ben. Bakın burada arkadaşlar Job Save sekmemiz var. Genişlettiğimiz zaman öğrenci alt tire okulno alt tire reorganize yeni bir iş gelmiş buraya. Bu bizim tanımlamış olduğumuz biraz önceki işti. Sağ tıklayıp bakın script job as diyerek arkadaşlar bu işlemin kod halini yine query window ekranında görebiliriz. Disable diyerek bu işlemi sonlandırabiliriz. <clears throat> Delete diyerek silebiliriz. İsmini değiştirebiliriz veya e, bu işlemi artık durdurabiliriz Stop Job tarafından. Biraz önceki yapmış olduğumuz işlemin aynısını bu tarafta yapabiliriz. Gelip job kısmına sağ tıklayıp new job dediğimiz zaman bak yine aynı karşımıza aynı ekran gelecek. Bu işlemi burada gerçekleştirebiliriz yine aynı şekilde. Oradan yapmak zorunda değil. Oradan gitmesi daha kolay olduğu için gösterdim. Bu şekilde işlemi gösterebiliriz. Okay.